Psikolojisi bozuk bir eğitimcinin öğrencilere etkisi. Bir eğitimci, öğrencilerin yaşamlarında derin izler bırakabilir. Ancak, psikolojik sorunları olan bir eğitimci, öğrencilerin gelişimi üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Psikolojisi bozuk bir eğitimcinin yetiştirdiği öğrenciler genellikle çeşitli zorluklarla karşılaşır. Bu öğrenciler, düşük özsaygı ve özgüven sorunlarıyla mücadele edebilirler. Sürekli eleştirilere ve olumsuz geri bildirimlere maruz kalmaları, kendilerine olan güvenlerini zedeleyebilir. Ayrıca, eğitimci tarafından yaratılan stresli bir ortamda, öğrenciler stres ve anksiyete gibi duygusal zorluklarla karşılaşabilirler. Duygusal ihmal veya kötü muamele de duygusal sorunlara yol açabilir. Öğrenciler, duygusal olarak ihmal edilmiş veya kötü muamele görmüş hissedebilirler, bu da onların duygusal sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Bu durum, öğrenciler arasındaki ilişkilerde ve sınıf içi iletişimde de problemlere yol açabilir. Öğrenme güçlükleri de sıkça görülür. Stresli bir ortamda veya sürekli eleştirilere maruz kalarak, öğrencilerin dikkatleri dağılabilir ve öğrenme süreci olumsuz etkilenebilir. Sonuç olarak, öğrencilerin akademik başarıları düşebilir. Sonuç olarak, psikolojisi bozuk bir eğitimcinin etkisi altında yetişen öğrenciler, genellikle zorlu bir süreçle karşı karşıya kalır. Bu nedenle, sağlıklı bir öğrenme ortamı sağlamak ve öğrencilerin duygusal ve akademik ihtiyaçlarına uygun destek sunmak önemlidir. Eğitimcilerin psikolojik olarak sağlıklı olmaları ve öğrencilere destekleyici bir ortam sunmaları, öğrencilerin gelişimine olumlu bir şekilde katkıda bulunabilir.